Selam arkadaşlar. Hep böyle cilt hakkında konuşuyorsun. Yok işte şifalı bilgiler veriyorsun. Biraz da yemekle alakalı bir tariflerle gel dediniz. Şu an size çok güzel ev yapımı sandviçle geliyorum. Evet, mükemmel olacak. Hadi başlayalım. Evet, ilk olarak kendime böyle çavdarlı kepek ekmeği aldım. Kendimi böyle avutuyorum. Ne yapayım? Sandviç yiyeceksen bari kepekli olsun. Füme etli yapacağım. Bir de cheddar peyniri, kapya biber, domates, avokado ezmesi yapacağız. İsteğe bağlı siz tavuklu da yapabilirsiniz, salam da yapabilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. Avokadoyu gördüğünüz gibi birazdan ezme haline getireceğim. Çatalla eziyoruz ve birazcık yağ ilave ediyoruz. Ezme haline getirdim. İçerisine çok azıcık fesleğen döküyoruz. Kapya biberleri közleyeceğiz azıcık. Biberlerimiz közlenirken ekmeğimizin ezmesini içine hazırlayalım. <laughs> Cheddarları azıcık eritiyorum. Şimdiden harika kokuyor. Bunları közlenmiş haline getirince o kadar güzel kokuyor ki kapya biber. Cheddarlarımız da eriyor. Ezmeyi sürüyoruz arkadaşlar. Güzelce ne altına avokado ezmesi. Ezmelerimizi gördüğünüz gibi koyduk. Kapya biberimi koydum. Domatesleri koyuyorum. Vay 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 cheddarlarımız. Aman Allah'ım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın. Gerçek ev yapımı Subway. Şu güzelliğe bakın. Efsane. Bildiğin ev yapımı Subway yaptım annem.
Süper.
Mutlaka kaydetmeyi unutmayın. Yaz aylarında en hafif yemek yiyebileceğiniz bir sandviç tarifi.
Ellerine sağlık harika olmuş.
Sizi seviyorum. Hoşça kalın.